Merhabalar. Bugün yirmi altı Haziran iki bin yirmi iki. Ee, Kardemir hissesini inceleyeceğiz. Düşüş sebeplerini bulmaya çalışacağız. Ona geçmeden önce e, Cuma günkü B D D K kararına istinaden dün bir video çekmiştim. Sonra sosyal medyadaki yorumlara baktım. Şöyle bir listeler hazırlanmaya başlamış. Borsadaki işlem gören şirketlerin e, kredi çekebilecek firmaların listesi hazırlanmaya başlamış. Yani bu iş benim görüşüm çok saçma bir yere gitmeye başladı. Beğeni alacağım diye saçma saçma listeler gelmeye başladı. Benim görüşüm yani eğer bir firma kredi çekebilecek diye talep görecekse görmesin. Ee, bilançolardan da gözükeceği üzere firmaların çoğu son bir, bir buçuk senedir kredi çekip e, döviz mevduatına yatırıyor. Bunu bilançolardan da görebilirsiniz. Kaldı ki alınan bu B D D K kararı bunu engellemek üzere alınmıştı. Kaldı ki bence de geç alınmış bir karardı. Borsada yatırım yapmak istiyorsanız firmanın kredi çekip e, bunu vadeli mevduata yatırması değil de kendi öz kaynaklarıyla e, bir değer yatırımı yapabiliyor mu, yapmıyor mu? Bu yaptığı yatırımın karşılığını alıyor mu? Aldığı karşılığı da yatırımcılara veriyor mu? Bence buna bakılmalı. Bu şu demek değildir. Firma hiçbir zaman kredi çekmesin. Hayır, tabii ki firmalar krediyi her zaman çekebilmeli. Krediye kolay ulaşabilmeli. Bu dünyanın her yerinde böyle olmalı. Ama bu krediyi ne şekilde kullandığı önemli. Kullandığı bu kredinin maliyetlerini de e, satış fiyatlarına düzgün bir şekilde yansıtabiliyorsa ve bununla ilgili kar edebiliyorsa zaten bu firmalar güzide şirketlerdir. Bu borsamızda da mevcut bu şirketlerden. Bir de başka bir liste, bu firmaların döviz fazlası olan firmaların listeleri falan dolanmaya başladı. Bu yeni bir şey değildi zaten. Bu şimdi niye dolanıyor onu da anlamadım. E, firmanın elinde döviz olabilir ki olacak, illaki olacak. Kaldı ki bilançolarda bu elde duran dövizlerin risk primlerinin hepsi hesaplanıp işte yüzde on değer kaybında şu kadar, yüzde on değer artışında şu kadar bilançoya etki edecek diye bütün bilançolarda, sunum raporlarında bunlar mevcut. Ama gel gelelim firmalara değer biçilirken e, dövizlerden elde ettiği kazançlardan ziyade FAVÖK karlarına bakılıp değer biçilmeli. Böyle yapılıyor zaten yıllardır. Bu anlamda bu anlamsız benim görüşüm. Bu listelerin bu şekilde yayınlanması yıllardır, yirmi yıldır döviz fazlası olanlar, döviz açığı olan şirketler aşağı yukarı listeler hep aynıdır. Atıyorum Türk Hava Yolları listenin başında olur. İşte sasa olur, bilmem ne olur. Bu firmalar döviz açığı olan firmalar çünkü ithalat, ihracat yapıyorlar, yurt dışına çalışıyorlar. Bunlar normal şeyler. Bu anlamda bu listelerin böyle e, beğeni almak, işte beğeni kasmak adına yayınlanması bu da çok saçma. Üstelik işin ehli olmayan insanlar tarafından saçma sapan yorumlarla sunuluyor yatırımcılara. Bunlara dikkat etmenizi öneririm nacizane.
Şimdi Kardemir'e bakacağız. Kardemir'le alakalı bir videom vardı on iki Haziran'da. Düşeceğini söylemiştim açık açık. Buradan da söyleyeyim. on iki yetmişlere doğru düşeceği belliydi. Bunun sebebi teknik olarak paylaşmıştım zaten. Başka sebepleri de var. Şimdi o başka sebeplerine bakacağız. Bundan sonra ne yapabilir? Ona da bakacağız. Teknik olarak da bakacağız. Bilanço bazında da bakacağız. Şimdi önümde Kardemir'in son bilançosunda e, ham madde alımlarının listesi var. Bu alımın konusu olan yerlerden aslında bakılması gereken şu ikisi arkadaşlar. E, buradan aşağısı muhtelif şirket harcamaları olarak, yani üretimin yan malzemeleri olarak düşünebilirsiniz. Önemli olan burada etki edecek yerler esas imalat, istihsal ham maddesi ve yardımcı ham madde. Buradan da gözükeceği gibi toplam alımın neredeyse yüzde yetmiş beşi dış alım e, şeklinde gerçekleşmiş. Dış alımda nedir? İşte demir cevheridir, ham maddedir. Bu şekilde. Şimdi bu dış alımdaki bu yaklaşık üç milyara yakın e, para bizi nereye götürecek? Hemen oraya gidelim. O tablo direkt bizi e, yüksek kaliteli demir cevheri vadeli işlemler A B D borsasında vadeli işlemler grafiğine getiriyor. Şu maviyle gördüğünüz e, vadeli işlemler bu demir cevherinin endeksi. E, şu da Kardemir'in grafiği. Bu grafikte fazla söylenecek bir şey yok. E, seyirler arasındaki korelasyon aşağı yukarı siz de okuyabilirsiniz. Yükselişte Kardemir yükselmiş, işte düşüşlerde düşmüş şeklinde. Ama son dönemde şurada bir bence bir manipülasyon oldu. Özellikle şu bölge. Şu bölgenin anlamı arkadaşlar, hisseyi tutuyorlar burada. Neden tutuyorlar? Aslında vadeli işlemlerin e, fiyatları aşağı eğilim göstermesine rağmen Kardemir'in fiyatı burada durdu. Bunu tutanlar aslında takaslardan da siz görebilirsiniz. Mayıs ayının ilk haftasıyla son haftasına bakabilirsiniz. Burada tutunca doğal olarak biraz talep geldi. Şurada alanlar genelde küçük yatırımcıydı. Onu da söyleyeyim. Ee, küçük yatırımcılar biraz burada alım yaptı. Şu bölgede yükseliyor diye. Ondan sonra şurada mal boşalmaya başladı. Burada malı boşaltanlar da zaten malum işte B O F A, Bank of America, işte Citi zaten en çok onlarda var. Onlar burada malı boşaltmaya başladı. Zaten şu son harekette e, videomda söylemiştim. Ters bayrak hareketi yapıyor. Buradaki e, fiyatları düşmeye başlayınca bu da tuzu biber oldu. Yani şöyle bir ters bayrak yapmıştı. Bunu aynı boyundan alıp buraya bırakınca hemen hemen zaten buralara gelmişti. Şu, şu anda bayrağın son yerinde bekliyor ise. Kardemir'de ve Ereğli'yi son karşılaştıracağımız endeks de bu emtia fiyatlarının seyrini izleyen endekstir. Yine A B D'de ismi de şudur arkadaşlar. Buradan yardım alabilirsiniz.
Burada da görüleceği üzere zaten şu hisseyi tuttukları yer yine bakın zikzaklı hareketler yapıyor ama burada bu hisseyi tuttular. Bence bu araştırılmalı. Yükselişi şu, şu yükselişten aldı ve bakın düşüşler gelmeye başladı burada. Şu hareket yine şuna istinaden olmuştu, ters bayrak hareketi. Buradan da ondan sonra aşağı doğru verdiler endeks. Endekse göre verdiler. Yani bir hisse yükselecek diyorsanız bence bu raporlara da bu endekslere de takip etmeniz lazım. Ahmet dedi diye Kardemir yükselecek dedi diye değil de biraz daha bilinçli, bilimsel bir yaklaşım yaparsanız sizin için daha iyi olur. Eğer parayı sokaktan toplamıyorsanız. Yani bununla alakalı işte Amerika'dan resesyon e, korkusu da tabii emtia fiyatlarını etkiliyor. Ve benim çok güldüğüm Çin'den bir açıklama geliyordu böyle geçen sene veya işte altı ay önce. İşte karbon salınımı azaltmak için e, üretimi biraz daha kısılacak muhabbeti yapıyorlardı. Bunu gülerek izliyordum. Dünyanın e, affedersiniz ağzını eden milletlerden bu karbon salınımı ile alakalı açıklamalar bizi güldürüyor. E, bunlar hepsi Kardemir. E, özellikle bu piyasa riskli piyasa olduğu için, e, her an çok değişken piyasa olduğu için tabii dikkatli olmak lazım. Çok güzide bir şirkettir. Özellikle demir yollarıyla yaptığı e, işlerle çok başarılı bir şirkettir. Yatırım yapılacaksa da doğru yerde yatırım yapılmalı diye düşünüyorum. Kardemir'le alakalı. Ereğli de öyle nitekim. Güzide şirketlerden. Kaldı ki Kardemir e, şu anda yirmi dördüncü sırada olması lazım Türkiye çapında. Analizlerinizi bu şekilde yaparsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. E, borsa için yarın endeks için de şöyle söyleyeyim. Düşüş olursa bu krediyle alakalı olmaz arkadaşlar. E, güven problemiyle alakalı olabilir bence. Yani öngörülemeyen ekonomik politikaların etkisiyle bir düşüş olabilir. Böyle patır kütür de düşeceğini sanmıyorum. Düşerse de zaten çok saçma olur. Mal toplamak için de düşürüyor olabilirler. Bunun için bence hareket fazla hareket etmemekte fayda var. Bekleyip görmek lazım diye düşünüyorum. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.